Değerli takipçiler, kombimden sıcak su az geliyor R ile. Neden, niçin, nasıl? Dünyanın en büyük, en mantıklı, en donanımlı, en dürüst ansiklopedisi sadece Fatih Bank'ta. İstisnalar hariç. Diğerleri sadece şarlatan. Sadece zevke keder, sadece izlenme oranı. Şimdi iyi izleyin. Sıcak suyunuzu açtınız. Şimdi soğuk suya bakın. Soğuk su hayvan gibi. Onun altta musluğu vardır geri zekalı, onu açsana. Ön yargılı olan salaklara sesleniyorum. Benzini şelden, akıllı kelden alacaksın. Bak şimdi. Şimdi bu video bizi sevmeyip bize düşman olan meslektaşlarımıza, eğer bu videoyu bilmiyorsa, bu videoyu izleyip bize takdir teşekkür etmiyorsa bu video size haram, zehir, zıkkım olsun. Niye? Bilgiyi gelince kullanıyorsun dürzü. Benim videolarımı çekmeme gelince bana gıcık oluyorsun. Ama videoyu izleyip işini çözünce de müşteriden hemen parayı tokatlıyorsun. Bu video sana değil. Bu video müşterilere. Şimdi suyu açtık. Önce ne yapıyoruz? Müşteri diyorsa ki sadece mutfaktan böyle geliyor. Mutfağın alt taraftaki vanası kısık olabilir. Ama mutfak, banyo, lavabo her taraftan böyle geliyorsa, her taraftan soğuk geliyorsa nereye bakacağız? Şimdi izleyin. Açtık. Aksın. Vanayı şuradan kapattık. Önce yapılması gereken şu vanayı kapattık. Bu vana ne vanası? Binanın altından şebekeden gelen soğuk su. Soğuk su buradan basınçlı eğer geliyor ise buradan gelir. Şimdi şuradan sökeceğim filtre var. Buradan gelir normalde kombinin içinden girer, buradan da çıkar. Şimdi New York, Kanada'dan aldığım kurbağacık G ile kurbağacık. Medeni dilim yok. Medeni şekilde anlatamıyorum. Şimdi bakın şu filtre söküldü. Filtre ana tertemiz. Filtrede hiçbir sıkıntı yok. Bak şimdi filtre temiz. Filtre temiz olduktan sonra bazı kombilerin şurada Şurada öyle vuruyorum ki aklınızda kalsın. Şu rekoru söktüğümüz zaman bunun içinde de gizli filtre var bazılarında. Orayı açtığımız zaman, temizlediğimiz zaman mermi gibi su geliyor. Ama ama daha buraya gelmeden hata. Hii. Los Angeles Amerika'dan aldığım pantolonumun üstüne su geldi. Ama çok pahalı olduğu için su tutmuyor. Lan oğlum ben var ya, yemin ediyorum film adamım lan ben. Oğlum istisnalar hariç siz bazı gereksiz oyunculara boş yere para ödüyorsunuz. Siz benim filmimi çekin. Darbeli Matkap diye. Bak filmin adı Darbeli Matkap olsun. Hiltiyle bir film çekeyim. Milletin eşinden, dostundan, çoluğundan, çocuğundan, akrabadan, işçisinden, patronundan, e, akraba aklına gelecek şey. Yedikleri darbeyi anlatayım. Film var ya yüz trilyon izlenir. Çünkü bizim ülkede darbe yemeyen insan yok. Bak şimdi ne yapıyorum? Burayı deldim. Şurayı kapattım. Ben bu vanayı açtığım zaman diyor ki kombiyi unut lan. Muslukları unut gerizekalı diyor. Şuradan basınçlı su eğer buraya gelip sen şu vanayı açtığın zaman buna hoş da da daganın hoş takanı, anlatabildim mi? Türkçesi böyle bir itfaiye hortumu gibi basınçlı su geliyorsa tesisatımız tıkalı değil. Şimdi hazır mısın? Bunu buraya soktum. Niye? Şimdi bu videoyu izleyip kendi kendine yapmaya çalışan bazı saflar olacak. Bunu böyle açar da buradan böyle su çıkarsa vay şerefsizin namussuzun çocuğu bana öyle oralara yaptırdın kombiyi kartını elektrik kart patladı. Salak, sana kim dedi bunu sök kendin yap diye? Kendi kendine. Bizim her ülkede bir kontrol kalemini tutmasını bilen biz ustayız kardeş. <laughs> Ben her şeyden bok anlarsın. Bak. Burayı tuttum. Vanayı açıyorum. İyi izle. Ne oldu? Ne oldu oğlum? Al. Çadırımın üstüne şıp dedi damladı. Su gelmiyor. Kapatıyoruz. Buraya bir laf sokacağım. Zoruna giden gitsin, gitmeyen bir gitmesin. Cem Karaca rahmetli diyor ki işçiysen işçi kal, malsan mal kal, zekiysen zeki kal, kombiciysen kombici kal, tesisatçı isen tesisatçı kal. Are you ready? Diyor ki hazır mıyız? Are you ready? İlkokulda ilk öğrendiğim İngilizce. Hoca ismin ne dediği zaman what is your name? Kombi dedim ben. Kombi ne oğlum sen bilmez dedim.
Şimdi artık tesisatçılar kombici olmaya başladı arkadaşlar. Niye? Tesisat çekeceğim, orayı yapacağım, orayı yapacağım. Ayda ben böyle salak salak hani günde bin lira kazanacağıma yemediğim sıkıntı, stres, toz toprak içinde ben şimdi kombi içine gireyim. Kombi. Bir kartı sökeriz iki bin lira, sabahtan akşama tesisat çekiyorum, para kazanamıyorum. Tesisatçı kombici oldu. Kombici tesisatçı olamaz çünkü tesisat içinde fazla para yok. Ben de Tarkan olmak istiyorum. Şarkı söyleyeceğim. Şimdi şurayı artık kesecek adam şebekeyi açacak. Buradan tazikli basınçlı su geliyorsa ya burada kırılma var, ya büzüşme var, ya bir daralma var. O artık tesisatçının işi. Tesisatçı gelecek, burayı artık nasıl çözüyorsa çözsün. Beni de ilgilendirmiyor. Anlatabildim mi? Beni şu an tek ilgilendiren, ister inanın ister inanmayın, müşterinin cebinden çalacağım para. Benim için para önemli. Bana parayı ver, karakterimi satarım ben. Böyle şerefsizim ben. Benim için para çok önemli abi. Bir tane internette bir adam var ya. Karakterim olmasın, şerefim olmasın, haysiyetim olmasın, param olsun diyor. Dürzü. Vay be. O nasıl paraymış lan? Ebru'cum beni parayla satın alabilecek para bir basıldı mı dünyada?
Hayır, basılmadı.
Ebru Hanım eğer bu şekilde sert ve seri cevap verdiyse sıkıntı gelmiştir, gına gelmiştir şu an. Hadi şu an şurayı yap da bir an evvel parayla gidelim derdinde.
Hayır canım, ne alaka?
Suyu açtık. Şimdi en başta bakmanız gereken yeri söyledim ben. Amca videoyu kapatalım. Şeyi, orayı. Tamam. Su neden az gelirli çalışmamızı mutlaka anlattık değerli takipçiler. Ne kadar oldu, fazla uzatmadık herhalde Cemil.
Sekiz dakika.
Tamam. Şimdi bu tüketicimizin burada gider var mı abi? Bak ha.
Var var.
Burada gider var. Şimdi değerli takipçiler, ben en azından onu da şimdi size söylemiş olayım. Aklınız olsun, bu videonun içine de bunu yerleştireyim. Bilginiz olsun. Evi fazla göstermeyeceğim. Salonu sadece bir gösterebilir miyiz abi? Şurayı.
Petek kısmı.
Evinizde eğer bu şekil petek varsa Fatih Bank'ı dinleyin. Zarar etmezsiniz. Hatta internette de şey yazın. Fatih Bank alüminyum petek. Bunları sinirlenip matkapla deldik. Bu şekil petekleriniz varsa peteğin şurası sınır, şurası sığmaz, şurası sınır, şurası sığmaz. Bu petekleri kaldırıp atıyorsunuz hepsini. Bütün petekleri attınız. Bağlantıları tesisatçının istediği gibi değil. Ben bir tesisatçı değilim ama tesisatçıdan yüz bin kat kafası çalışacak zeki bir adamım. Kendimi çok güzel överim. Beni kimse övemez. Beni milletin övebilmesi için bizim Ufuk Özden var. Sosyal medya bir yönetmenim.
Benim gibi beyine sahip olması lazım. Ufuk diyor ki benim beynine girebilmek için benim gibi beyine sahip olman lazım. Beni övebilmen için. Ben takdiri teşekkürü severim. Petek bağlantınızı alttan giriş, alttan çıkış olacak. Yani şu şekil gerizekalıca bir bağlantı olmayacak. Bak. Vananın biri burada, biri burada. Bu petek asla ısıtmaz. Isıtırsa da Allah'a emanet ısınır. Bu vana burada kalacak. Şu boru kesilip arkadan gelecek, aşağıya bağlanacak. Alttan giriş, alttan çıkış. Ama evinizdeki petek hangi petekten olacak? Paranız varsa, paranız yoksa da eşinizle, dostunuzla, akrabanızla birleşin, kredi çekin. Devlet Bankası'ndan, Vakıf Bank olur, Ziraat Bankası olur. Şu petekten alacaksınız. Gördün mü kalınlığı? Bu petek. Fatih Usta ben peteğin de en iyisini alayım diyorsan da sana bir marka vereceğim. Reklam asla değil. Demirdöküm Plus panel, bakın. Demirdöküm panel petek alıyorsun. Plus alıyorsun. Demirdöküm petek panel plus dediğimizde şu hatveler var ya, ısı kalori sayısı var. bir, iki, üç, dört, beş. İddia ediyorum Türkiye'de o peteği basabilecek bir fabrika, bir makine yok. Sadece Demir Döküm'ün fabrikası kuruyor. Demir Döküm'ün on numara kaliteli bir peteği. O peteği ben şimdi bunu anlattım ya. Demir Döküm'den şimdi petek satışı oldu. Benim para kazanacağım mı Ebru? Demir Döküm'le bir anlaşmam bir var mı?
Hayır. Hayır.
Şimdi bana salaklar kaç para aldığında Demir Döküm'den diyor. Salak işte, bazıları salak, kazandığımız parayı söylüyorlar. Bu demir dökümden peteği alacaksın. Tesisat temizliğini güzelce yaptıracaksın. Kimyasal ilaç kullandırmadan petek bağlantılarını alttan giriş alttan çıkış. Kombin güzelse, devir daim motorun sağlamsa, filtren temizse o ev, ben evi ısıtma garantisi vermiyorum. Müveççi miyim lan ben? Hışçepeci miyim oğlum? Isı yalıtımı alt komşun yakar yapmaz. Ben o peteklerin ısınma garantisini yüzde bin beş yüz veriyorum. Eğer ısınmasın arayın telefonla, yüzüme balgamla tükürün. Şu ana kadar alttan giriş alttan çıkış bağlantı yapıp o petekleri bağlatıp kombinde filtresi tertemiz olduğu zaman ısınmaması milyarda sıfır. Hoşçakalın, tutalım.